Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Evet, bugün gördüğünüz gibi babaannemin kazağıyla videoya çıktım. Bu arada babaannem güzel vintage kazaklar giyiyormuş ya. Bundan sonra babaannemin kazaklarını çalmaya karar verdi. Bugün yine o çok istediğiniz korku serilerimizden birini çekiyoruz. Eğer bu tarz korku videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Ve şu anda dev ekranda Instagram hesabım çıkıyor. Oradan da takip edersen çok mutlu olurum. Şimdi o zaman daha fazla uzatmadan hop video. Evet, videomuz başladı. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Ee, yine Chester Master beraber bir yere geldiler. Bir kadının evi burası. Az bir şey ses veriyorum şöyle.
Hi, Mariah, right?
Hi.
Ablacım merhabalar.
Hi, nice to meet you, Parker. Life Luxury.
İsmi Maria'ymış.
Okay, can we come in and talk for a little bit?
Biz senin evini incelemeye geldik.
Okay, all right.
Evinde garip olaylar yaşıyormuşsun. O yüzden sana yardımcı olmak istedik.
Please, uh, it's really interesting.
Evet, dubleks ev. Dubleks evde genellikle böyle şeyler oluyor.
Did you put all these sheets up?
Evlerde eşyalar niye böyle bu arada?
No, my roommate did.
Okay, let's just sit down at that table.
Evet, evde bir gariplik olduğu eşyaların üzerindeki beyaz örtülerden çok belli oluyor zaten.
Okay, Mariah, thank you for uh, letting us sit down with you.
Şu an oturup e, evin içinde neler olduğunu konuşacaklar.
Sure, no problem.
So can you tell me what it is about your roommate that's bothering you?
Saat o arada on bir kırk altı.
He keeps trying to get me alone with him, inviting me into his room. I don't know why my parents left me with him. A lot of times he just says things that don't make any sense.
Abla tam olarak ne dediğini anlamıyorum. E, ama sen anlat.
So you've never actually been alone with this guy yet, right?
Karşımda tercü tercümanım var.
Well, last night I locked my door, and I'm glad I did because I heard him outside my door and he was turning the doorknob trying to get in.
Tecrüma te Konuşamadım. Tercüm tercüman. Doğru. <laughs> Doğru söyledim galiba şu an.
And he's acting creepy on me.
Evet, ablamız yaşadığı problemlerden bahsediyor. Birazdan evin içine bazı kameralar koyup kadının yaşadığı şeylerle alakalı görüntüler göreceğiz.
Why would he be doing something like that? I don't know. So can you tell me more about
Çok merak ettim. Azıcık ileri sardırıyorum videoyu. Bir dakika.
your parents just disappearing?
Sardırıyorum derken bak. İçeriden bir ses geldi. Aha, biri geliyor. Kim o? Kim o? Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Abi niye kork? Abla bir şey diyeceğim.
No, I'm good.
Sen bununla aynı evde mi yaşıyorsun ablacığım?
I think she's okay.
Abla sen bununla aynı evde mi yaşıyorsun?
Dude, are those worms?
Bu ne oğlum?
I've also seen him collecting my toenail clippings, and
Çubuk kraker değil. Ben olsam bu kadını alır götürürüm bu evden.
Why?
Psikolojisi için, sağlığı için, hayatı için, ölmemesi için.
I just really miss my mom, and I'm alone and scared.
Her türlü fedakarlığı yapardım.
Okay, well, you don't need to worry about that now. Uh, we're gonna set up cameras in this house tonight to try
Ha, şu an şey dedi. Kameraları yerleştireceğiz, gece neler olduğuna bakacağız dedi.
Uh, can you show us be staying?
Kadın da bunu okeyledi. Şu an odasına geçmesini istedi.
All right, let's go.
Hadi bakalım ablacığım, sen odana, biz kameraları yerleştireceğiz. O iş bende, size rahat ol. Rahat ol, hallediyoruz.
Yo, watch those worms.
Dude.
Oh, I stepped in one.
Oğlum her yer böyle yiyecek.
All right, I'll see you guys in the morning.
Uf bir şey ufa.
Okay, all right, cool.
Okay.
Bu evde böyle şeyler olması çok normal.
Bro, that guy seemed really weird. Are you sure you don't want to go talk to him?
Do you wanna go talk to him?
on bir elli iki.
No, not really.
Okay, then let's just, uh, let's just go set up the cameras, okay?
Okay.
Okay, let's go.
Ne oldu? No, şu an kameralar mı yerleştirecekler?
All right, we need to set up some cameras in this place.
Hmm, tamam.
So I have this one here to watch the hallway.
Bir tane koridora bir kamera.
Should be fine.
Kimin gelip gittiğini görmek için.
Okay, so her roommate just went out back. We're gonna put the camera in his room real quick.
Burası kimin odası? Kızın odası mı? Yo.
Yo, what's that?
He. Bu sıkıntılı olan kişinin odası herhalde.
Let's put the camera right over here.
Okay. Yo, what are these?
Muhtemelen öyle.
It's what?
He's got like, I don't know what these are.
Diş mi o?
These look like teeth, bro.
Anam.
Whatever, just ignore it. Let's go.
Kendi dişlerini mi çekmiş, başkasının dişlerini mi çekmiş?
Okay.
Onu çözemedim şu an.
Put this camera in Mariah's room.
Maria'nın odası. Maria.
Hi, Mariah, can we just put a camera in your room real quick?
Okay.
Okay, thanks.
Maria çok masum duruyorsun be kızım.
Okay, that's good. All right, just don't worry.
Sana bu evde çok zarar verirler.
Uh, we're gonna go to bed. Everything should be fine. Nothing's gonna happen, all right? Okay, let's go.
Okay. Bro, I'm really freaking out about this. That girl wasn't even making any sense.
Bro, let's just go to sleep, okay?
Alright, let's go.
Ne oldu? Kamera... Aha başlıyoruz. Aha şimdi olay başlıyor işte. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar yine uyuyor ya. Lan Parker'la Chester'ın uyumadığı video yok arkadaş. Yani sizin tetikte olmanız lazım her an. Biriniz uyusun, biriniz uyumasın. Birisi nöbet tutsun. Al. Bu uyuyor mu bak? Su uyur, düşman uyumaz. Ben bu kelimeleri niye böyle ters yanlış söylüyorum? Su uyur, düşman uyumaz. Doğru değil mi lan? Umarım doğrudur. Bu arada ben çok saçma bir söz değil mi? Su uyur, düşman uyumaz. Ben mi yanlış biliyorum? Yoksa su niye uyuyor? Merhaba. Maria da sırt üstü yatmış. Sırt üstü yatarsan kara basanlar basabilir sana, anladın mı? O yüzden yan yat. Senin ben tipini, kılığını. Allah, aa, yan yattı bu da. Ee, kamera bir saat yedi dakika kadar mı kayıtta yoksa... Aha. Kameranın biri gitti, geçmiş olsun. Kamera bir saattir mi yayında yoksa şu an saat... He bu saat tamam. Saat bir otuz beş şu an. Aha diğer koridordaki kamerayı da gördü. Sanırım bu yaratığın kamera fetişi var. Ben öyle tahmin ediyorum. Yoksa bu normal şeyler değil bunlar. Evet kameralı... Aha Maria'nın odasına geldi. Maria uyanman lazım. O kamera da gitti. Sadece Parker'la Chester'ın odasında kamera kaldı.
Hi, help.
Hayır.
Yo, dude.
Hayır.
Wake up. You hear that?
Help guys diyor. Yardım istiyor biri.
Bro. Let's go.
Yardım isteyen kim var ya mı?
Yo, where's it? Where's the noise coming from?
It's in there. It's in there.
Ne oldu?
Yo, what the?
Yo, What does that mean?
what? You?
Yo, whoa, what is this? A gate!
O ne lan?
Stop! Stop! Let us out! Let us out!
Aa! Aa!
Yo, we're trapped in here. Bro, we cannot be trapped.
Dayımın oğlu geçmiş olsun, sizi burada sizi burada yaşatmazlar, ben size söyleyeyim.
Setup or being
We're gonna get out of here.
Kadın arkanızdan bir de kilit koydu yani. İmkanı yok buradan kurtulmanızın.
Push it.
It's on a track or something. Dude, I don't know. I don't know what we're gonna do, bro.
Oh my god.
Buradan artık çıkmalarının mümkün olmadığını düşünüyorum ben. E şurada kendi aralarında bir kapışma çıkıyor.
Let's go. Let's go.
Aha biri saldırmaya başlıyor. Geçmiş olsun. Kaç kaç bakacağına kaç. Allah'tan kurtuldular he. Allah'tan bak.
Where'd that girl go?
Bir şey diyeceğim, kıza ne oldu bu arada?
Mariah, dude.
Ben şu an şeyi merak ediyorum. Yardıma gittikleri kıza ne oldu şu an? Önemli olan o değil miydi abi? Kıza ne oldu? Biz kıza yardıma gittik, kendimizi kurtarmaya çalışıyoruz. Evet, bir farklı videomuz daha var bu şekilde. Yine farklı bir eve gidiyorlar.
Thanks.
Are you Emily?
Hi, nice to meet you.
Abla merhaba, selamünaleyküm.
Nice to meet you. Parker.
Emily'ymiş ismi.
Luxury Pranks.
Emily.
Hi.
Can you please take off your shoes?
Yeah, uh, okay, so I really want to see this footage that you have,
Emily'nin evi biraz güzel gözüküyor. Yani iç açıcı bir ev. Diğerlerinin evi hep böyle şeydi. Çok korkunçtu.
Of course, yeah, of course.
right?
Bak yine dubleks ev ya.
Can we like sit down somewhere and watch it?
Yeah, come
Allah'ım bu dubleks evlerde sürekli bir yaratık şeyi oluyor.
Okay.
Evet.
So we really want to see this footage that you took. Can you show us?
Yeah.
Evet, Emily ile şu an e, kamera görüntülerini izleyecekler muhtemelen.
So can you actually see the guy in this video?
Um, not exactly.
What do you mean by that?
Um, let me show you.
Arkadaşlar şöyle kolonya buyurun.
Where is he?
Kolonyalarımızı alalım.
He's right there.
E şu an evin içinde olan olayı izliyorlar.
I don't see him.
Emily ile birlikte.
He's right there.
In the corner?
I really don't see him.
Yeah, in the corner.
Whoa, dude.
Oo, evin mutfağında bir yaratık var.
Look at that.
Tamam, anladık.
What is that thing?
Süper.
Did you show your parents this footage?
Süper. Aferin.
Yeah, and they don't believe me. They think me and my friends did this.
They thought your friend was that.
Bir de bir şey düşün, şey düşünüyorum şu an.
Yeah.
Bunlar böyle şeyler yaşıyor ve bu evin içinde nasıl sakin kalmayı başarıyorlar?
Okay, Emily, listen, if what you showed me was real, then I don't think you're safe to be in this house.
Mesela kızın rahatlığını görüyorsunuz değil mi?
Has this happened more than once?
Aynen. E, evin içinde böyle şeyler var. Aynen.
Yeah.
We're gonna investigate this.
Aynen bu şekilde. Mesela ben böyle bir şey yaşıyor olsam abi vallahi şurada şöyle bir şey oluyor, kafayı yiyeceğim artık falan yapardım.
We're gonna find out. Okay?
Ama bunlar çok rahat.
<laughs> All right.
Geçin. Bakın kameralarınızı koyun. Gibiler. Yani hala öyleler şu an. Evet, sam, e, kameraları koyma vaktiymiş.
Emily says she locks her doors at night, so we're really not sure how this guy's been getting in here.
Evet abicim. Çok doğru söylüyorsun.
So what we're gonna do here is set up even more cameras in Emily's house.
Çok haklısın. Çok doğru.
One in the bedroom, the kitchen, all around this place.
Çok doğru.
We're gonna have Emily go to sleep and we're gonna wait in our car and watch the camera angles on our phone to see if this thing shows up to her house again.
Evet.
It's gonna be a long night.
Telefonuma çok önemli bir şey geldi de ona baktım arkadaşlar.
I'm already tired, but uh, it's time to work.
O arada da Chester konuşsun.
You ready?
Chester mıydı? Jester mıydı?
To work, dude. <laughs> All right, let's go.
Neydi ismi lan?
Kameralar kayıtta.
All right, so we're waiting in the car right now. We're probably gonna be here for a while.
He, bu sefer arabanın içinden izleyeceklermiş kamera kayıtlarını.
We're watching all the cameras on our phone.
Kız uyuyor. Kamera bir. Kamera iki, bu nere bura? Evin dışı mı? Kamera dört koridor.
Dude, we don't even know if this guy's gonna show up.
Bro, you saw the footage that she showed us.
Kamera iki dışarıyı mı çekiyor?
All right, I'm just saying she could have made up that footage with her friends.
Ben onu anlayamadım.
All right, dude, let's just keep waiting.
Saat on bir yirmi üç. Bu sefer erken saatler.
Dude, hold up. Listen to this.
Ses bir tık ürkütüyor ama.
Listen to the noise our cameras are making. What is that?
That kind of sounds like interference. I don't know.
What?
Ne oldu? on iki kırk sekiz. Bir saat geçti üzerinden. Allah, biri geliyor. Biri geliyor. Vallahi biri geliyor. Kimsin lan sen? Oğlum bu boy ne ya?
Dude, there he is.
Dude, that's a closet.
Allah'ım ya Rabbim, çıldıracağım.
Has he been hiding in there?
No, dude, I checked in there before we set up the cameras.
Yaratıkların boyu niye bu kadar çok uzun, ben anlamış değilim hala. Kimin odasına girdi o? Umarım Emily'nin odası değildir orası.
Where's he walking to?
I don't know. How tall is this guy?
Dude, it looks like he's like eight feet tall. What's wrong with his face? It looks like he's wearing a mask or something.
Dude, I think that is his face.
That's his face.
Look. Dude, he's just sitting there, not moving.
Well, let's just wait to see if he gets up.
Ne yapıyor orada şimdi oturuyor?
Dude, this guy is not moved.
Saat bir kırk iki.
Dude, there's something wrong with him.
Ne gitti ışıklar?
Dude, our camera just went black.
What?
Aa, gerçekten ışıklar gitmiş lan.
Our cameras, dude, it's not working, bro. We can't see him.
Ben yine ara verdiler sandım orada.
It's, it's probably the Wi-Fi.
Dude, fix it. Fix it.
All right, it's working. Dude.
Where is he?
Aha.
Dude, where did he go?
Burada değil şu an.
What? Where is he?
Geçmiş olsun.
Dude, we gotta go in now, dude, before he does anything, bro.
Yine sıçtık batırdık her şeyi.
Let's go, let's go.
Let's go.
Kız öldü muhtemelen. Yine yine birini kurtaramadık. Yani bu videodaki amaç evin içinde sorun, sorun yaşayan kadını kurtarmak. Şu an kadın uyuyor ama muhtemelen başına bir şey gelecek diye düşünüyorum ben. Evet, hızlı adımlarla evin içine doğru adım atıyorlar.
Come on, dude. Where is this guy?
Can't see.
Where's the light?
Kızın adı Emily'ydi değil mi?
Shine a light, where is he?
Kimse yok.
He's not here.
Let's go upstairs. Let's go upstairs.
Come on, we gotta go.
Ne oldu lan?
He's not in here.
He's in here!
Aha, ilk defa Allah'ım şükürler olsun bir kadını kurtardık. Şükürler olsun. Ya bundan önce hep bir kadının başına bir şey geliyordu.
Go, let's go, let's go.
Bu sefer kızı kurtarabildik sonunda ya.
Where is he?
Bin arabaya bin, konuşma hadi.
He was in the house.
Seni kurtarmaya geldik burada, hala car car konuşuyorsun ya.
The car.
Binin arabaya kardeşim. Bin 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 bin. Kurtuldular mı?
What? We don't know what that was.
Muhtemelen kurtuldular diye düşünüyorum.
He was in that house, I swear. As soon as our camera cut out, that guy was just gone.
We don't even know how he got in. Dude, start the car. We gotta go. I can't even see anything, dude.
Ne oluyor? Arabayı çalıştırıyor.
The windows are fogged.
All right, all right, all right, all right. Let's get out of here.
Whoa!
Aha, biri vuruyor arabaya.
What is that? What is that? Check it out, check.
Dude, I can't even see. The windows are fogged.
All right, dude, just get out, get out. We need to get this out.
İnin aşağı kapışın bence. Aynen öyle.
No, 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 you stay here.
Bak beni duydular şu an.
Dude, what happened? There's nothing here.
Bagajdan mı geldi o ses?
Sounded like it was coming from the trunk, right?
Ne oldu?
There's nothing here, dude.
Tamam dur, bagajda bir şey yok.
Okay.
Sakin.
All right, let's... Dude, let's
Uh,
Tamam hadi binin gidelim.
just go.
maybe, I think we ran something over.
Just go, dude.
Kimse yokken basın gidelim. Bak bir kesin bir şey olacak, sesten anladım. Beyler. Look out! Look out! Allah! Yaratık buraya geldi, geçmiş olsun.
We gotta go! What is it? Go, go, go! Let's go!
Bu çocukların çektiği ne ya?
Dude, go!
Neyse Allah'tan kurtardınız kızı da.
He's on the side of the house!
Kimseye zarar vermeden uzaklaş.
We gotta go! Hurry! Hurry! Dude, he's still there!
We're done doing this, man.
Bas gaza, bas gaza. Heh, kurtuldular, süper.
Uh, you're gonna need to work.
Yani bu sefer de kurtulamasalardı gerçekten çok sinirlenecektim ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.